Kitap, kırmızı saçlı, çilli, azıcık şişman, teyzesi ve kedisiyle yaşayan Frida'nın öyküsü. Kedisi de onun saçları gibi kırmızıdır. Saçları onu mutlu etmez. Tam aksine onunla alay edilmesine sebep oluyor. Ne yapsa kurtulamaz saçlarından. Onunla alay etmeyen bir vardır. Postacı Bruno. Ayda bir kere 100 basamaklı evlerine çıkarak Anna teyzesine para getirir ve dinlenirken de Frida'yla sohbet eder. Sonunda okula başlayan Frida orada da alay edilmekten kurtulamaz. Bir gün çocukken saçları kızıl olan teyzesine onunla da alay edilip edilmediğini sorduğunda ve teyzesine hatırlamadığını söylediğinde kedi buna sinirlenir. Demek huzur istiyorsun. Seni bencil ihtiyar kadın. Eğer Frida'ya kendini nasıl savunduğunu anlatmazsan bunu ona ben anlatacağım diye tısladı. Anna teyze sinirli sinirli hiçbir şey anlatmayacağım. Bu yalnız başını belaya sokar onun diye tısladı. İnsanın başını belaya sokması acı çekmesinden iyidir diye pıhladı kedi. Sonunda Frida'ya gerçeği açıklamak zorunda kalan Anna teyze gerçekten de böyle saçlarımız var bizim. Kızıla kızıla çıt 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 alev alev yakarık diye mırıldandığımızda yanmaya başlıyor. Alev alev yaktım sen bir kızıla saçsın diye mırıldandığındaysa sönüyorlar. Gene bir gün okuldan çocuklar Frida'yla dalga geçip üstüne de onu nehre atmaya kalktığında tılsımlı kelimeyi söyler ve saçları yanmaya başlar. Bunun üzerine birkaç hafta Frida'yı rahat bıraksalar da sonrasında ona karşı silahlamaya başlarlar. Okul yolunda her gün silahlandırmaya başlayan çocuklar yüzünden yara bere içinde kalan Frida'ya çok üzülen postacı Bruno karısına bundan bahseder. Karısı her gün Frida'yı okula götürmesini ister ama bu Bruno için biraz sıkıntılıdır. Gene de kabul eder ama saldıran çocuklardan birini patakladığında olay açığa çıkar ve güzergaha uymadığı için emekli sevk edilir. Bu sayede Bruno Frida ile daha yakından ilgilenebileceği için sevinir. Artık karısı da onunla gelir ve Frida ile vakit geçirir. Frida artık okumayı öğrenmiştir ama Anna teyzenin kırmızı kitabını hala okuyamaz. Bir gün kırmızı kitabın içinden Frida'ya yazılmış bir zarf düşer ve kedinin okumasını söyler.
Sevgili kızım, yola çıkmak zorundaydım. Küçücük olduğun için seni yanımda götüremiyorum. Bu mektubu okuyabileceğinde şu anda olduğun yerde kalmak istiyor musun sorusunun yanıtını verebilecek kadar büyümüş olacaksın. Belki de yanıma gelmeyi tercih edersin. Eğer mutlu değilsen yanıma gel. İstersen kediyi ve Anna teyzeni getirebilirsin. Buraya nasıl geleceğini kırmızı kitapta yazıyor. Baban, not: Anna teyze sana kırmızı kitabın nasıl okunduğunu açıklasın. Frida, Anna teyzeye mektuptan bahsedince kırmızı kitabı okumayı unuttuğunu, ancak uçabildiğini söyler ve nasıl yapacağını öğretir. Bruno aklına kağıtları kitaptan bir cümle yazıp dağıtmak ve okuyabilenlerin haber vermesini istemek fikri gelir. Sonunda Profesör Profi adında biri elinde kartla çıka gelir ve yazıyı okur. Sonunda kırmızı kitabı okuyan Frida, herkesin sevdiği işi yaptığı mutlu bir ülke tarifini görür. Kitapta da nasıl gideceği yazar ama yol çok meşakkatlidir. Anna teyze ve kediye de götürmek isteyen Frida bunun için plan yapar. Kedi yeniden uçmaya başlamıştır ama Anna teyze taşımaları gerekmektedir. Bu arada Anna teyze de yeniden uçmayı ister ve yardım için Profesör Profi'ye gider. Profesör ona hem saçını eski haline getirecek krem verir hem de uçmayı yeniden cesaretlendirir ve eve döndüğünde artık uçmayı başarır. Birkaç gün sonra kilisenin kulesine çıkarlar ve Bruno ile karısını da yanlarına alarak o güzel ülkeye doğru yol alırlar.